Şu karşıda bir inşaat dikkatimi çekti. Acaba diyorum yönetmelik mi değişti yeni binalarda? En son kata böyle meyilli bir beton atıyorlar. Vallahi çok üstüne de bir asansör boşluğu. İlk defa böyle bir şey gördüm. Ya yönetmelik değişti artık Sultangazi'de binalar böyle mi olacak? Bakın şu bina var ya, bakın betonarme. Meyilli. Üstünde de asansör boşluğu var. Şimdi yeni yapılıyor bu bina. iki bin yirmi üç. Acaba böyle mi olacak binalar? Bakalım. Şöyle yakınlaştırayım. İyi. Tam bu bina. Betona bakar mısınız? Bu taraf benden taraftaki yer yüksek, aşağısı kısa. Meyilli. Enteresan. Demek ki yeni binalar böyle olacak.